Herkese merhaba. Klima gazı nasıl toplanır? Bugün onu anlatacağız. Öncelikle klimamızı açıyoruz. Soğutmayı alıyoruz. En düşük soğutma derecesi neyse cihazımızı oraya düşürüyoruz. En düşük cihazda bizim 18 derece. Bu şekilde 3-4 dakika çalıştırıyoruz. Dış ünitemiz devreye girene kadar. Dış ünitemiz devreye girdikten sonra burada bir ince bir kalın bakır borumuz var. İnce olanın burasını açacağız. İnce olanı kapatacağız. Kapattıktan sonra 1 dakika, 1,5 dakika civarı daha çalışacak. İç ünitemizin, dış ünitemizin sesinde bir değişiklik olacak motorunda. İç ünitedeki gazı dış ünitede toplayacağız. Daha sonra kalın borunun da kapağını söküp buradan da kapatacağız ve sökeceğiz. Evet arkadaşlar, dış ünitemiz devreye girdi. Bakın görebiliyorsunuz, dış ünitemiz devreye girdi. Biraz çalışsın. Çalıştıktan sonra ince olan borumuzun kapağını söküp kapatacağız. 1 dakika, 1 dakika 15 saniye civarı çalışmaya devam edecek. Sesi duyabiliyorsunuz. Bu ses değişecek. Ses değişecek. 1 dakika, 1 dakika 15 saniye çalıştıktan sonra kalın borunun kapağını söküp onu da kapatacağız. Ve gaz toplama işlemimiz tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, şimdi küçük borumuzun kapağını söküyoruz. Ve alyanı çeviriyoruz. Kapatıyoruz yani şeyini. İç üniteye gaz gönderen tarafını. Şu anda kapandı. Yaklaşık 1 dakika, 1 dakika 15 saniye çalışacak. Cihazın sesinde zaten bir değişiklik olacak. Ondan sonra kalın borumuzun da vanasını kapatacağız. Gaz toplama işlemimiz tamamlanmış olacak.
Evet arkadaşlar. Gazımızı geriye dış üniteye topladık. Şimdi dış üniteye gelen hattımızı da kapatıyoruz. Bu şekilde alyanla. Uygun ölçüdeki alyanla siz de bunu yapabilirsiniz. İyice kapatıyoruz. Bu şekilde. Zaten sonuna kadar geldi. Dönmeyecektir. Tam kapanıp kapanmadığını anlayabilirsiniz. İşlemimiz bu kadar. Şimdi daha sonra şu rakorlarımızı söküp iç üniteyle dış üniteyi birbirinden ayırmış olacağız. Gazımızı da bu şekilde toplamış oluyoruz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, esen kalın.